Yan komşum olan bir çocuk vardı. Tüm kafası, hatta yüzü bile sargılarla kaplıydı. Adının Wilbur olduğunu hatırlıyorum. 12 yaşında evinden hiç çıkmayan bir çocuktu. Bazen en üst kattaki yatak odasının penceresinden dışarıda oynayan çocukları izlerdi. Wilbur sadece oturur ve onlara bakardı. Pencerelerinde demir parmaklıklar olduğunu hatırlıyorum. Yani yatak odasından dışarı tırmanmasının imkanı yoktu. Bazen kağıt parçalarına bir şeyler yazarak anlaşırdık. Çünkü pencere kilitli olduğu için Wilbur beni duyamazdı. Bunu sadece ailesi etrafta değilken yapardı. Çünkü ailesi biraz garipti. Wilbur'a göre annesiyle babası bilim ve kimyaya kafayı takmış o ebeveynlerdendi. Bodrumlarına kapanıp gece gündüz çalışırlardı. Tek istisna Wilbur'a günlük yemeğini vermek için çıktıkları zamanlardı. Hayır, ona bir hayvan gibi davranmıyorlardı. Sadece ailesi çok meşguldü. Wilbur'a yüzü iyileşene kadar dışarı çıkıp kimseyle temas kurmaması gerektiğini söylemişlerdi. Bana bir keresinde ailesinin kimyasallarından birine basıp kaydığını ve yüzüstü düştüğünü, bu yüzden de görünüşünün mahvolduğunu anlatmıştı. Ailesi de mahalledeki diğer çocukların onunla dalga geçmesinden korkuyordu. Bir keresinde ondan yaşça büyük birkaç çocuğun penceresine taş ve çakıl attığını, Wilbur onlara bakarken gülüp onu parmakla gösterdiklerini hatırlıyorum. Bunu birkaç kez yaptıklarını ama artık alıştığını söylemişti. Ama bana göre o harika bir çocuktu ve bugün hala öyle. Evine hiç girmemiştim ama bana topladığı çizgi romanlar gibi havalı şeyleri göstermişti. Marvel'dan DC'ye, süper kahraman olmayan diğer çizgi romanlara kadar bir yığın kitabı vardı. Tam bir süper kahraman hayranıydı. Hatta kendini bir süper kahraman gibi hissettiğini bile söylemişti. Tehlikeli kimyasallardan etkilenen ve sonra süper güçlü bir kahramana dönüşen normal bir insan diye yazmıştı bir keresinde bir kağıda. Ve süper kahraman taklidi yaparak cama yapıştırmıştı. Benim de Wilbur'u hayran bırakan bir aksiyon figürü ve video oyunu koleksiyonum vardı. Hayatında tek bir video oyunu bile oynamadığını söylemişti ki bu oldukça üzücüydü. Ayrıca bakıcısının o daha oynayamadan hepsini elinden alıp gözlerinin önünde yaktığını anlatmıştı. Wilbur'un Bayan Fitzgerald adında gaddar bir bakıcısı vardı. Çocuklardan zerre haz etmeyen uzun boylu zalim bir kadındı. Bana anlattığına göre bu yüzü mahvolmadan önce başlamıştı. Duyduğum şeylere bakılırsa o kadın tam anlamıyla her çocuğun kabusuydu. Bayan Fitzgerald daha önce de birçok çocuğa bakıcılık yapmıştı ve inanın bana hiç hoş şeyler olmamıştı. Wilbur baktığı son çocuğun 4 yaşında bir kız olduğunu ve ona 7 saatlik bir cehennem yaşattığını söylemişti. Bayan Fitzgerald'ın kızı aç bıraktığını, yatağının etrafını birkaç ayı kapanıyla çevrelediğini ve en kötüsünün de ailesinin bu yaptıklarından haberinin olmadığını anlatmıştı. Sırf parasını alabilmek için onlara yalan söylerdi.
Duyduğum onca şeyden sonra onun ruhsuz, aşağılık, zalim bir kadın olduğuna emindim. Tam anlamıyla. Ve şimdi de bu zavallı çocuğa bakıcılık yapmak zorundaydı. Wilbur bazıları hariç kendi kararlarını verebilecek yaştaydı. Ama görünüşe göre ailesi şeytanın ta kendisini işe almıştı. Ailesi Teksas'taki bir bilim insanı kongresine gitmek zorundaydı. Bu yüzden Wilbur onunla yalnız kalmıştı. Bir keresinde ona göstermek için tam o kadın hakkında bir şeyler yazıyordum ki Bayan Fitzgerald'ı Wilbur'ı zorla pencereden çekerken gördüm. O günümün geri kalanı onunla konuşamadan geçti. Ertesi gün Wilbur'ı görmek için penceremden baktığımda yatağında uzanan birini gördüm. Sargılı kafasına bakarak Wilbur'ın dikkatini çekmek için pencereme yumruk attım. Yatağında yavaşça doğruldu. Gözlerindeki yaşları siliyordu. Ağlıyor gibiydi. Bu da beni düşündürdü. Kollarında ve bacaklarında mosmor, koyu lekeli çürükler görünce yüzüme endişeli bir ifade yerleşti. Bir kağıda bir şeyler yazmaya gitti. Wilbur yazmayı bitirince pencereye yaklaşıp notu cama bastırdı. Yazdığı şey beni dehşete düşürmüştü. O anki durum hala zihnimin bir köşesinde kazılı duruyor. Asla unutamayacağımı bildiğim bir şey. Şöyle yazmıştı. Yardım et. Durumu daha da kötüleştiren şey el yazısının kağıda karalanmış olması ve neredeyse okunaksız olmasıydı. Wilbur diğer eliyle pencereye vurmaya devam ediyordu. Sonra aniden yatak odasına onun yanına koşan başka birini gördüm. Bu oydu. Kim olduğunu biliyorsunuz. Büyük, tombul ellerinde bir şeyler tutuyordu. Bir elinde bir limon, diğerinde ise bir makas vardı. Bayan Fitzgerald'ın yaptığı şey beni daha da dehşete düşürdü. Bayan Fitzgerald Wilbur'a doğru koştu, kafasını yakalayıp sıkıca tuttu. Acı ve korku içinde çığlık attığını gördüm. Ve bir şeyler yapmam gerektiğini de anladım. Ama aynı zamanda izlemekten de kendimi alamıyordum. Makasıyla sargıları kesti. Başından çözüp bir kenara fırlattı. Gördüğüm şey neredeyse kusmama neden olacaktı. Beni tiksindiren, Wilbur'ın gerçek, deforme olmuş yüzüne bakarken beni tamamen şoke eden bir şeydi. Tüm kafası tamamen sargılarla kaplıydı ve altında ne olduğunu, nedenini artık biliyordum. Yüzünü gördüm. Neredeyse erimiş gibiydi ve altındaki koyu kırmızı tabakayı gösteriyordu. Yüzünün bir cheeseburgerin üzerindeki erimiş peynir gibi olduğunu hayal edebiliyordum sadece. Wilbur'ın tüm yüzü, hatta göz bebeklerinden biri bile biraz yanmıştı. Kimyasallar onu mahvetmişti, hem de fena halde. Bayan Fitzgerald limonu makasla ikiye böldü ve Wilbur'ı yatağına bastırdı.
Sonra makası sargıların yanına bir kenara fırlattı ve tek eliyle kafasını sabit tuttu. Diğer eliyle bir limon dilimini Wilbur'ın kafasına, gözlerinin içine, yüzündeki o kırmızı tabakaya sıktı. Yüzündeki acı dolu ifade, yüksek, boğuk çığlıkları, limon suyunun asidinden yanan yüzü. Diğer limonu da yüzüne sıkmak için kullandı. Wilbur'a aşırı bir acıyla işkence ediyordu. Kendi pencereme yumruk atmaya karar verdim ki bu oldukça kötü bir fikirdi. Bayan Fitzgerald yatak odasının penceresine tam bana doğru baktı. Geri sıçradım. Beni fark etmişti. Wilbur'ı acı ve ıstırap içinde çığlık atarken yere itip odadan fırladı. Ne yapacağını anlamıştım. Bu yüzden yatak odamdan fırlayıp alt kata koştum. Bu durumun iyi yanı ailemin Wilbur'dan haberi olmaması ve bir süreliğine işte olmalarıydı. Ön kapıyı kilitledim. Bayan Fitzgerald'ın evime dalamayacağını umuyordum. Ev telefonu aradım ama tam o sırada kulaklarımda yüksek bir gümbürtü çınladı. Arkama kapıya baktım. Onun kırmızı, terli yüzünü ve kıvırcık sarı saçlarını fark ettim. Gözlerindeki ifadeden başımın belada olacağını anlamıştım. Kapıya vurmaya devam ediyordu. Neredeyse çığlık çığlığa bağırıyordu. Telefonu ararken sonunda onu gördüm. Sehpanın üzerine kanepenin yanındaydı. Ona doğru koştum ve dışarıdan gelen Bayan Fitzgerald'ın tehditkar çığlıklarının sesleri eşliğinde 911'i tuşladım. Birkaç çalıştan sonra nihayet operatörün sesini duydum. Bir 911 operatörünün o alışıldık selamlaması. Tüm durumu olabildiğince hızlı ve net bir şekilde baştan sona ona anlatmaya başladım. Bana sabırla beklememi, polisin yakında evime varacağını söylediler. Polisin evime gelmesi birkaç dakika sürdü. Sadece onlar değil, annemle babam da işten erken gelmişlerdi. Anlaşılan polis onlara telefon edip durumumu açıklamış ve onlar da eve gelmeye karar vermişlerdi. Ailem son derece endişeli ve korkmuştu. Bana polisten daha fazla soru sordular. Wilbur'la arkadaş olmamdan, ailesinin onu nasıl istismarcı bir bakıcıyla bıraktığına ve o kadının ne yapmaya çalıştığına kadar her şeyi anlatmak zorunda kaldım. Yaklaşık bir saat sonra bir polis memuru yanıma geldi. Yan komşuda meydana gelen korkunç vahşetle ilgili bana söylemek istediği bir şey vardı. Bakıcı, aile ve Wilbur hakkındaki gerçek. Tam anlamıyla şok ediciydi. Buldukları kanıtlara göre Wilbur'un ebeveynleri aslında onun gerçek ebeveynleri falan değildi. Wilbur'ı şehir dışındaki bir yetimhaneden sadece onun üzerinde bir deney yapmak için evlat edinmişlerdi. Teksas'a taşınmalarının sebebi de buydu. Saklanmak. Bakıcı Bayan Fitzgerald da deneyin bir parçasıydı. Aslında Wilbur o bilim insanları tarafından evlat edinilen ilk çocuk değildi. O yetimlerin üzerinde yasa dışı deneyler yapmışlardı ve amaçları ölüm nedenine ve çocuğun yaşına bağlı olarak bir çocuğun ölmeden önce ne kadar acıya dayanabileceğini bulmaktı.
2 ile 13 yaşlar arasında 38 çocuğun kayıp olduğu bildirilmişti ve Wilbur da onlardan biriydi. Evin dışında ve içinde güvenlik kameraları vardı. Bayan Fitzgerald'ı çocuk zulmü ve birçok çocuğun ölümünden tutuklamışlardı. Ve o iki bilim insanı bulmak için de dosya açmışlardı. Bütün bunlar yaşanırken ben polis çağırmasaydım öldürülecek olan biriyle arkadaştım. Anlaşılan Wilbur da bana söylediği neredeyse her şey hakkında yalan söylemeye çalışmıştı. Kendini korumaya çalışıyordu. Güvenilir yeni bir aileye şehir dışında yaşayan evli bir çifte gönderilmişti. O zamandan beri onu bir daha hiç görmedim. Ta ki şimdiye kadar. 20 yıl sonra tek başıma birkaç kadeh bir şeyler içmek için bir bara girdim. O sırada bir adam yanıma yaklaştı. "Beni hatırladın mı?" dedi o tanıdık adam bana gülümserken. Ben de gülümsedim. Wilbur'ı son gördüğümden bu yana ne kadar uzun zaman geçtiğini fark etmiştim. Aslında şimdi sargıları olmadan hoş, sağlıklı bir adam gibi görünüyordu. Kumral saçlı, gök mavisi gözlü bir adamdı. Neredeyse tamamen bir yabancı gibi duruyordu. Ve ondan sonra konuştuk ve birkaç kadeh içtik. Nihayet yüz yüze konuşabilmiştik. Wilbur da ben de biliyorduk ki kimse bizi ayırmaya çalışmayacaktı. O bilim insanları ve bakıcı muhtemelen şu an kilit altındaydı. Her şeye rağmen eğer ben hayatını kurtarmasaydım bu adamın çoktan ölmüş olacağı gerçeğini aklımdan çıkaramıyordum.